Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Yaşar Bey'le konuşacağız. Ne amına koyduğum çocuğu. Bana ananı sikeyim yazmış yorumda. Küfür etmiş. Lan. Ya ananı koydum. Bir de Yaşar'ın kanalı da burada. Bak Yaşar'ın kanalı. Tüh. Tüh senin kanalına. Tüh. Sen adam mısın lan? Bir de yanıt göstermiş bana. Ki Allah cezanı vermesin senin. Bakın bakın. Ama koyduğum mal yazdım. O yüzden seni sikeceğim ha. Ya düzenleyin lan. Düzenle. Ama koydum gerizekalı. Onu senin kanalın mı? Bu fakir seviyor musun yazsın ben de. Bakın sadece bu arkadaşlar. Bir de iki kez küfür yazmış. 5 tane yorum yazmış. Ben yanlışlıkla yapmıyorum. İlk defa bir yorumda heyecanlanmıştım. Yani kanalıma hiç kimse girmiyor ya. Ondan heyecanlanmıştım. Çok heyecanlanmıştım. Bu arada bak küfür gelmiş. Ya seni sıkacağım biraz sonra, hazır ol. Arkadaşlar o videoda biraz küfür edebildim. Uy. Çünkü şey oldu. Ben bu şerefsiz Yaşar oyunda. Sen oyunda değilsin, oyunda değilsin. Pislik herif. Arkadaşlar beğenmediyseniz like beğenmeyi unutmayın. Yaşar abone olmamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.